beş kilo karaduttan pekmez yapacağız. beş kilo karaduttan yapacağımız pekmez işte bu kadar olacak tam olarak. Direkt arkadaki ve böyle toplarken el bu hale geliyor değil mi?
Evet. Evet.
Yıkamadık, yıkamayalım.
Yok, yıkanırsa şey olur.
He, bozulur ha.
Katkı madde ha, bozulur. Bir de şu suyu gider.
Ha evet. Çok sulu ya.
Dutun öz suyu.
Böyle böyle sıkacaksın, altına geçecek ha.
Hı hı. Aynen.
Hmm.
Sadece posasıyla çekirdeği kalacak.
Evet. Oo.
Bak suyun koyuluğuna.
Hmm. Epey emekli iş.
Orijinal pekmez bu.
Evet. Bayağı kevgirli olacak bir iş yani.
Hı hı. Yani biz daha fazla yaptığımız zaman normalde dut pekmezini de öyle yapıyoruz.
Yalnız he.
Bunlara özel sıkma yerleri var.
He.
Çuvalın içerisinde.
Evet.
Bu sadece ev ortamında elinde böyle beş kilo karadut olan bu şekilde bir kavanoz karadut pekmezi yapabilir. Bir de karadut pekmezi çok değerli bir pekmez. Kilosu yüz elli lira iki yüz lira arası değişiyor.
Hmm.
Bak.
Hmm, özü de böyle.
Evet.
Onu kaynatacağız mı?
Ha, o kaynayacak. Sonra güneşte bekleyecek. Normalde kimileri kaynama, kaynatarak koyulaştırıyor.
Hmm.
Ama öyle yanık kokusu geliyor.
Tamam. Posasından da şurup yapacağız.
Hı hı.
Tamam.
Posasından şurup olacak. Şu şekil önce
Tamam. Şimdi kaynatıyor muyuz?
yok, süzeceğiz.
Süzeceğiz. Tamam. Hı. O şerefsiz. Süzeceğiz şimdi.
Aynen.
İnce bir süzgeçle.
Eğer bu, evet, tülbent de olabilir.
Hı.
Eğer bu posa pekmezin içinde kalırsa ekşime yapar, pekmez ekşir.
Hı. He. Tamam.
O yüzden böyle süzmemiz lazım.
Şimdi burada beş kilo karadut vardı değil mi?
Hı hı.
beş kilo karaduttan yapıyoruz.
Aynen.
Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Sadece beş kilo karadut.
Yok. Aynen.
O zaman aslında çok da kolay, evde yapılabilecek de bir şey yani.
Tabii çok kolay ve çok daha güzel. Dışarıdakinde katkı maddesi oluyor, şeker oluyor.
Hmm.
Ama evde yapılınca hem daha temiz yapılıyor, hem daha güzel oluyor.
Anladım.
Bakayım posasına.
Böyle bir posa kaldı.
Bunları mesela reçel olarak, kurabiyelere, marmelat olarak kullanabiliriz değil mi?
Şey, aynen pastanın üzerine.
Hı hı. Evet. Aslında doğada hiçbir şey boşa gitmiyor yani.
İçine bir kaşık nişasta. Evet.
Tamam.
Tamam. Şimdi kaynatma işlemine geçeceğiz.
Peki. Şimdi kaynatacağız. Kaynayana kadar hiç ellemiyoruz.
Hı.
Kaynara çıktıktan sonra üzerinden köpük alacağız.
Aynen.
Tamam. Yavaş yavaş kaynamaya başladı herhalde.
Aynen. Kıvamına bak.
Hmm. Daha çok çabuk. Çok mu kaynayacak?
Yo, ben şey güneşte kıvam aldıracağız. D vitaminli de olur içinde.
Ha. He. O zaman şimdi böyle bir kaynayacak.
Kaynayacak. Ekşimemesi için şu üzerinde oluşan köpükleri tabi biraz daha çoğalsın.
Hı hı.
Bu köpükleri alacağız. Sonra birkaç gün güneşte bekleteceğiz.
Anladım. Köpüğü topluyoruz.
Aynen. Ekşimemesi için.
Tamam. Bu da çok lezzetli oluyor değil mi?
Evet.
Ben dut pekmezinde de seviyorum bunu. Hı. Bu arada e, Eltim'in de YouTube kanalı var. E, Özlem'in Mutfağı diye aşağıda belirteceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Birçok bu şekilde yapabileceğiniz şahane tarifi de var.
Köpüğünü aldıktan sonra yirmi dakika kaynatalım. Çünkü güneşte kurutacağız.
Tamam. Sonra sereceğiz, güneşte kuruyacak.
Aynen.
Tamam. Şimdi böyle tepsiye dizeceğiz.
Güneş gören yerde iki gün.
Hı.
Çok fazla güneş görmeyen yerde de dört gün.
Yani sürekli güneş gören yerde iki gün. Mesela balkonda falan anladığım kadarıyla değil mi?
Aynen. Dört günde koyulaşıyor.
Dört günde koyulaşacak.
Hı hı.
Tamam. Koyulaşma kısmını da gösteririz. Evet. Bir kısmı karadut, bir kısmı da beyaz duttan. Dut pekmezleri şu anda güneşte. Üzerlerine bir tülbent gibi bir şey örtülüyor, böcek ve şey düşmesin diye.
Bu şekilde.
Ot parçası.
Tabii bu sıcağa geçtikten sonra buharlaşma olması.
Her sıcağa geçince şöyle bir tülbent var, onu dökeceğiz. Aman özür dilerim, sereceğiz. Ve bir sonraki aşamada da göreceksiniz koyulaşmayı.
Şimdi burada on kilo karadut var.
Tamam.
Buna kesinlikle şeker girmeyecek. Sıfır şeker.
Hı hı.
Karadut şurubu olacak.
Hı hı.
Bu kaynamaya başladıktan sonra karıştıracağız.
Şimdi su mu eklendi mi buna?
Yok, su eklenmedi.
Tamamen kendi, dutun kendi suyu.
Eklenmeyecek de. İçi, dutun kendi suyu, içeceğimiz zaman su ekleyebiliriz.
Ha tamam. Bekledik.
Ha, bir gün bekledik, koyulaştı.
Evet, şimdi aktaracağız ki e, bak koyulaştığı belli.
Bir gün daha bekleyecek, yarın kavanoza dolduracağız.
Tamam, süzecek miyiz?
Yani biz üstüne tül, tülbent örttüğümüz için süzmeye gerek yok.
Ha, tamam.
Ama tülbent örtmemiş olsaydık süzmeye gerek var.
Arkadakiler de yine karadut şurubu değil mi?
Ha, karadut şurubu, karadut reçeli.
Tamam, reçelleri de bir göstereyim. Bunlar da karadut reçelleri. Ee, sadece pişirdik.
Üzerine tülbent örteceğiz.
Tamam. Güneşe koyduk. Buna hiç şeker koyduk mu reçele?
O şekerli, bunlar şekersiz.
Şeker koyduk, kaynattık ve böyle güneşe koyduk.
Güneşe bak.
Bu kadar.
Koyduk.
Peki bir kilo karaduta ne kadar şeker?
yedi yüz elli gram.
bir kiloya yedi yüz elli gram şeker olacak şekilde ekledik, kaynattık ve güneşe koyduk. Reçeli biraz daha basitçe kaldı şimdi.
He, bu kadar kaldı.
Kıvamı da bu kadar koyu.
Hı hı.
O kadar duttan sadece şu kadarlık kavanoza sığacak kadar karadut pekmezi çıkacak. Tamam, dökebilirsin anneciğim.